Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toy Blast oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olursanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hoş geldin, kabule tıklamak hizmet koşullarımızı ve gizli politikamızı kabul etmiş olursun diyorlar. Biz de tamam dedik. Haydi oyunumuz yükleniyor. Bismillah. Yıkamaya daha fazla bitecek küpe dokunu onları topla diyor. Tamam olur. Hedefe ulaşmak için kalan küpleri topla diyor. Ve hedefleri tamamladık arkadaşlar. Woohoo! Ve üzerine roketler patlatıyoruz. Ve 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Şöyle güçlendiricimiz maalesef yok arkadaşlar. Ah be. Şöyle 5 bitecek küpe dokun ve bir rotor oluşur diyor. Bunlar rotormuş arkadaşlar. Tamam. Şöyle yine ikinci bölümü tamamladık arkadaşlar. Ve yine 3 yıldız aldık. Woohoo! İşte bu ya. İşte bu. 7 bitecek küpe dokun diyor. Süper, şimdi TNT boyamasına basıp çevresindekileri yok et diyor. Zaten bunun amacı böyle arkadaşlar. Minecraft'tan biliyorsunuzdur herhalde. TNT'nin patlatıcı olduğunu.
Şöyle takımları görebilmek için 20. bölümü geç diyor arkadaşlar. Neyse. Henüz bir adımız yok maalesef. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle buradaki zeka küpünün mantığı Candy Crush'taki şu şeker bombası var ya. Aynı mantık arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadar için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olursanız yükleyeceğim yeni videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.